Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 18 Ağustos haftası için sevgili Kova burçlarının niyetine sıcacık bir kahve falı bakımı yapacağız. Yeni bir haftaya yeni enerjilerle pozitif ve olumlu bir şekilde girelim lütfen. Geçtiğimiz haftalarda özel bakım isteyenlerden yoğun mesajlar ve mailler aldım. Aşırı, aşırı yoğunluktan dolayı özel bakımları alamamıştım. O yoğunlukta herkese cevap veremedim, yetişemedim, kusura bakmayın lütfen. Biliyorum bazılarınız hala bekliyor. Bu yüzden bu haftayı tamamen size, yani dijitaldeki izleyicilerimin özel bakımlarına ayıracağım. Bekleyenler, gönlünde sorusu olanlar, artık bana da baksın diyenler bu hafta sizin haftanız. Açıklama kısmındaki WhatsApp numarasına yazabilirsiniz. Oradan randevunuzu ayarlayalım, güzelce bakımlarımızı yapalım. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu benim sizden küçük bir ricam. Şimdi bakalım bu hafta sizi neler bekliyor? Sizin için hangi kapılar aranacak? Hangi dualarınızın karşılığı gelecek? Fincanımıza bakıp göreceğiz. Niyetlerinizi kalbinizden geçirdiğinizi varsayaraktan, niyetiniz niyetim diyerekten fincanınızı açıyorum. Öncelikle fincanımızın içerisine bir göz atıyoruz. Fincanımızın dibindeki gözü görüyorsunuzdur ama tamamen oluşmadığı için, tamamen bu göz sizin üzerinizde etki yaratmadığı için, şişik ve kabarık bir göz olmadığı için patlatamıyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi ilişkinizde bir soğukluk çıkmış fincanımızın dibinde ilk gördüğüm. Bir tartışma sonucu her iki taraftan da pişmanlık söz konusu olmuş ama ayrılık konusu gündeme gelip de gelmemek arasında gidip gelmiş gibi görünüyor. Karşınızdaki kişi bu ayrılığı kabul etmiyor. Mücadele etmeye devam etmek istiyor. Yani mücadeleci bir ruhundan dolayı mücadeleci olarak yaklaşıyor bu konulara. Çevrenizde size engel olmaya çalışanlar var ama aynı zamanda üzerinize de yoğun ilgi ile yaklaşan kişiler var. Yani ilişkinize yoğun ilgi gösteren kişiler varmış gibi görünüyor. Ama engel olan insanlar da var. Yani yılan şeklinde çıkmışlar bu insanlar. Hatta yılandan daha farklı bir varlık olarak görünüyorlar. Çözemediğim için yılan dedim. Güzel beklenmedik sürprizleriniz olacak. Artık birilerinin size küçük de olsa güzel jestler yapmasını bekliyorsunuz. Mutlu olmak istiyorsunuz, huzurlu olmak istiyorsunuz. Geçmişte birçok adım atmışsınız ama karşılığını tam olarak bulamamışsınız. Karşınızda direnen, geri adım atmayan bir kişi de söz konusu. Buna rağmen böyle önünüzde manyetik bir çekim var ve şanslı olayları kendinize çekmeye başlayacaksınız. Buna inanmanızı istiyorum. Çünkü güzel şanslar sizi bulacak. Çekiyorsunuz yani bir Manyetik alan gibi bir şey oluşmuş etrafınıza, fincanımızın dibinde, köşe kısmında. Tam önünüzdeki bu etkiyle birlikte güzel şeyleri kendinize doğru çekiyorsunuz. <clears throat> İş hayatınızda da özel hayatınızda da sarıp sarmalanacağınız bir dönem gelecek sizin için. Sanki uzun zamandır beklediğiniz o sıcaklık size doğru geliyor. Konuşacak çok şey birikmiş içinizde ama fırsat bulunamamış bu konuşmaların gerçekleşmesi için. Yakında özlemle beklenen bir konuşma gerçekleşecek, bir kişiye hasretle sarılmayı bekliyormuşsunuz gibi görünüyor. Bu hafta o özleminiz bitebilir sevgili arkadaşlar. Çünkü burada bir buluşma söz konusu. Aile içinde kutlama havası gibi bir durum söz konusu olacak. Bu bazılarınızın evliliği olabilir, bazılarınızın özel bir günü olabilir. O yüzden güzel bir gelişme ve güzel bir kutlama görünüyor. Şimdi arkadaşlar fincanımızın kenarında üst taraflara doğru beklediğiniz kişinin adım atmasıyla birlikte büyük bir sevinç haliniz görünüyor. Büyük bir sevinç yaşanacak. Bu da sizi çok mutlu edecek. İnşallah bu haftadır. Bu hafta olma ihtimali de yüksektir. Alacağınız kararlar çevrenizi şaşırtacak. Bu nasıl oldu, nasıl başardın, nasıl yaptın veya bunu başarabilecek misin diye böyle şeyler konuşacak etrafınızda. Bir de arkadaşlar böyle kenar kısımda tekrardan erkek yüzü çıkmış, elinde resmi bir evrağa kilitlenmiş bir kişi. Bu bir mahkeme kağıdı olabilir, önemli bir evrak, önemli bir belge de olabilir. Bu kişi bundan hayırlı bir sonuç bekliyordur ve bu hayırlı sonucu inşallah güzel ve temiz bir şekilde alacaktır. Küslüklerin bittiği, eski dostlukların yeniden kurulacağını görüyorum. Son dönemlerde herkesten kendinizi geri çekmişsiniz gibi ama ailenizle bağlarınız daha da güçlenecek. Yine de fikirlerinize karşı çıkan kişiler olacak. Böyle bungalov evler olur ya, üçgen çatısı olur. Üçgen çatılı bir yapı görünüyor burada. Belki tatil için gidebileceğiniz bir bungalov evler olabilir. Belki de hayalini kurduğunuz bir ev olabilir. Bunu inşa edebilirsiniz. Kenar kısmında üst taraflara doğru renkli gözlü olma ihtimalinin yüksek olduğu bir arkadaşımız var. Bu arkadaşımız çok iğneleyici konuşuyor, çok tatlı konuşuyor ama hem iğneleyici hem tatlı konuşması kalbinin temizliğinden geliyor. Yani açık sözlü bir kişi ve bu kişinin konuşmalarına alınmayın, iyi söylediği şeylere de dikkat edin. Kalbinden gelen şeyler o yüzden sizin yolunuza ışık olabilir. Bu kişiyle beraber böyle kaliteli bir hayata doğru ilerleyeceksiniz. Özlemini çektiğiniz sohbetleri yeniden yaşayacaksınız. Kıymetiniz bilindiğini anlayacak ve göreceksiniz. Kıymetsizmişsiniz gibi hissedilmiş size veya siz öyle hissediyorsunuz ama bu durum değişip dağılacak.
Kendi içinizde memnun olmadığınız şeyleri değiştirme isteğiniz var arkadaşlar. Karşı tarafla fikir uyuşmazlıkları yaşamışsınız. Bu da sizi yormuş biraz. Ama üzerinize dolaşan karanlık bulutların yavaş yavaş kaybolduğunu burada görüyorum. Alttan yukarıya doğru giden bu bulutlar, fincanımızın alttan yukarı doğru giden bulutlar dağılıyor, kayboluyorlar. Sabırla beklediğiniz dilekleriniz gerçekleşecek. Birazcık daha sabırlı olmalısınız. Bazı konularda dişlerinizi sıkmışsınız, yeter artık der gibi, ama çok az daha sabırlı olmanız sizin yararınıza olacaktır. Şimdi niyetlerimizi kalbimizden tekrardan geçirelim. Çok büyük bir isteğiniz, dileğiniz var. Bir tane niyet kalbinizden geçti ve o da güzel bir şekilde akıp gitti. Kalbinizin, beyninizin, yüreğinizin ortasında bir boşluk var. Bir kişinin hasretini çekiyor olabilirsiniz. Veya çok temiz kalpli, çok temiz yürekli bir insan olabilirsiniz. Tabağımızda yakın zamanda birinin size böyle sıkı sıkıya sahip çıkacağını görüyorum. Ne olursa olsun senin yanındayım. Artık seni çok mutlu edeceğim. Çektiğin sıkıntılar geçecek, ben hep yanında olacağım der gibi bir kişi bu sözleriyle, bu davranışlarıyla sizin yanınızda görülmüş. Uzun zamandır yaşadığınız kırgınlıkları böyle içinize atmışsınız, sessizce yük taşımışsınız içinizde. Bu yüzden ruhunuz yıpranmış arkadaşlar. Kendinizi yorgun hissetmişsiniz. Tamam, burada tabağımızın şu köşe kısmında bedeninizde yorgunluk hissettiğinizi görüyorum ama aynı zamanda ruhunuzda da bir yıpranmışlık var. Ruhunuz da tükenmeye başlamış. Uykusuzluk dikkat çekiyor burada arkadaşlar. Geceleri kafanıza taktığınız şeyler sizi uyutmuyor. Uyku düzeninizi bozuyor. Göz altlarınız mor gibi bir şekilde çıkmış burada. Burada bir çift figür görünüyor. Bu da müjdeli haberlerin peş peşe ard arda geleceğini gösteriyor. Mektup mektup şeklinde. Bu dönemler 3 ve 6 sayısına dikkat etmenizi istiyorum. Sizin için önemli hayırlı haberlerin alacağı, güzel günlerin olduğu enerjisi bol rakamlar olabilir. 3 ve 6 sayısı, ayın 3'üne ve 6'sına dikkat edin. Bazı kişiler geçmişte bazı sözleriyle sizi çok fazla yıkmış, yıpratmış olabilirler. Bu sözler kalbinizi derinden yaralamışlar. Kimi bilerek, kimi farkında olmadan sizi incitmişler. Bir de arkadaşlar yüzünü görmek istemediğiniz insanlar var. Onları hayatınızdan uzak tutuyorsunuz. Hiçbir zaman da karşılaşmak istemiyorsunuz sanki. Önünüzde güçlü bir ışık beliriyor. Yolunuzu aydınlatacak, umut verecek güzel gelişmeler olacak.
Şimdi burada tabağımızın orta kısmında maddi anlamda geçmişte kayıplar yaşamışsınız. Değerli eşyalarınız elinizden gitmiş gibi görünüyor. Bu durum sizde derin bir pişmanlık yaratmış. Belki insanlara güvenmişsiniz, bunları vermişsiniz ama bunlar gitmiş. Ama şimdi hızlı bir şekilde toplanacağınız, toparlayacağınız bir dönem gelecek. Bereketli olacaksınız. Yani bir kazanıyorsanız bir anda o biriniz 1000 olacak. Böyle bir bereket cüzdanınızın içinde diyebilirim. Şimdi son olarak aklımızdaki kişinin bu hafta bizimle ilgili ne düşündüğüne, duygu ve düşüncelerine ve bize ne söylemek istediğine bir bakalım. Tamamen sizin niyetinize odaklı olarak soruyorum. Aklımdaki kişi bu hafta benimle ilgili duygu düşüncelerini ve bu hafta yüzüme karşı ne söylemek istersin? Samimi bir şekilde bana söyler misin? Yüreğim ve beynim karmakarışık diyor bu arkadaşımız. Bu arkadaşımız mantık ve duygusu arasında kalmış bir kişi olabilir. Sizinle ilgili bazı kafasında soru işaretleri olabilir veya kendine güvenmediği için bazı şeyleri başaramayacağını anlamış ve yüreğim ve beynim karmakarışık diyor bize bu arkadaşımız. Umarım bu karışıklığı bir an önce çözer. Anlattıklarım umarım yüreğinize dokunur, zihninizdeki soruları ışık olur. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Özel danışmanlık ve bakım isteyen arkadaşlarım WhatsApp numarasından bize yazabilirler. Açıklama kısmında WhatsApp numaramız var. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı da unutmayın. Bu benim sizden küçük bir ricam. Dualarınız kabul, keseniz bol bol bereketli olsun inşallah. İyi bir hafta olsun sizin için. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.